Partimize yönelik sistematik saldırılar var. Bu saldırılar farklı mecralarda yürütülüyor. Ama nihayetinde ortak hedef CHP'yi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak, yormak, etkisiz hale getirmek, vatandaş karşısında itibarını sarsmak. Bunu yaptıkları yol ve yöntemler CHP'li seçilmiş, halkın iradesiyle, vatandaşın desteğiyle seçilmiş siyasilere, belediye başkanlarına yönelik hukuk dışı bazı uygulamalarla sürdürülüyor. Daha bir yılımızı yeni doldurduk belediye başkanları olarak 31 Mart'tan bu yana. Şu anda kayyum atanmış ya da görevden el çektirilmiş, cezaevinde bulunan, eski görevde değil, ona yakın belediye başkanımız var. Bunların da en başında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız geliyor. Doğal olarak bu kadar olağanüstü koşulların, süreçlerin içerisinde bu olağanüstü kurultayı da yapıyoruz. Çünkü partimize yönelik yürütülen 38. kurultayla ilgili bir yargı süreci var. Doğal olarak da hukuk dışı da desek bir kayyum tehlikesiyle partimiz karşı karşıya kaldığı için böyle bir karar aldı partimiz.